Emin Bey, bu Yaşar bizim ilk oğlumuz. İlk erkek evladı. Bu doğduğunda seni bir neşe sardı. Kaç gün bilmiyorum. Ödemiş'te lokum dağıttıydım. Çok iyi bir insandı. Hani karıncaya su içirir derler ya. Öyle yani. Hani bütün evlatların seni çok sever. Allah var, senin için canını verir ama Yaşar sen daha nefes alıp verirken senin ne istediğini bilirdi. Ne yapacağını bilirdi. Öyle hemhal olmuştu yani seninle.
Öldü mü?
Her şey iyiydi, bunun da hastalığı pis. Mesela Servet, ben grip olduğunu bilmem. Ama Yaşar'ın hemen boğazı şişerdi. Doktorlar ilaçları, pekmezleri falan hiç nafile. İyileşmezdi. O haldeyken bile babam yalnız kalmasın diye işe gelirdi. Kader Emin Bey. Allah onu bizden daha çok sevmiş olacak. Sen gel benim yanıma dedi. Onlar senin kıymetini bilmiyor. Sen benim yanıma gel dedi.
Hala.
Efendim?
Ben babamı çok özledim.